Evet, Ekrem Özkan Bey, e, kitap okuyorsunuz.
Evet, e, yolda beni yakaladın.
Ne için okuyorsunuz? Evet.
Davet ettim buraya. Elime de bir kitap verdi arkadaşlar, sağ olsunlar. Güzel bir kitap.
Neymiş kitabın ismi?
Ömer Hayyam Dörtlükler.
Tam size göre bir kitap bulmuş çocuklar. Acaba
E, sadece bana göre değil, bence herkese göre olması gereken bir kitap. Güzel bir kitap.
herkese göre ama tam sana göre değil mi yani?
Yani bu da senin yakıştırman olsun.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ömer Hayyam'ı anlamak e, yani e, büyük mesele.
Evet. Evet, evet.
Büyük bir şair, büyük bir hicivci, büyük matematikçi, komple bir yazar. Bu geçmiş dönem insanları her konuda eser vermişler.
Evet. Evet.
Günümüzde niye öyle olamıyoruz Ekrem Bey? Size göre.
Günümüzde değerleri tespit edip anlayabildiğimizi pek düşünmüyorum ben.
Evet.
Dolayısıyla bu da tarihin gizli sayfalarında kalmış bir değer ortaya çıkması gerekir.
Evet.
Güzel bir etkinlik arkadaşların katılımı da.
Evet. Valiliğimizin yapmış olduğu kitap okuma vakti Samsun için.
Evet. Evet.
Biz de öğrencilerimizle beraber geziyoruz. Farklı kurumları, farklı yerleri giderek kitap okumaya dikkat çekiyoruz.
Evet.
Siz de sağ olun.
Evet.
Sizi...
Okumasak değişemeyiz.
Evet.
Değişemesek de değiştiremeyiz.
Aynen. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Bunun yolu da yani kitap okumaktan geçiyor.
Evet.
Katkınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.